Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir makrome duvar süsü yapacağız. Siz de Instagram adresim üzerinden isterseniz kit olarak alıp kendiniz evde yapabilir, isterseniz de hazır yapılmış bir şekilde ürünlerime ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına tüm iplerin uzunluğunu bırakıyorum. Şimdi hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Başlangıç ipimizi üç metre olarak kesip ikiye katlıyoruz. Daha sonra sopamızın üst arka kısmından geçirip sopamıza ipimizi bağlıyoruz. Sopamızın sol kısmına bağladıktan sonra aynı ipi sağ kısmına da bağlamamız gerekiyor. Bunun için yine ipimizi sopamızın üst arka kısmından geçiriyoruz. Daha sonra ipimizi sol kısma atıp bu sefer de alt arka kısımdan geçiriyoruz ve ipimizde oluşan boşluktan geçirip düğümümüzü tamamlıyoruz. Şimdi bir metre yetmiş santim uzunluğunda kestiğimiz iki tane ipimizi sopamızın tam orta kısmından bağlamamız gerekiyor. Şimdi bu kısımda kare düğüm uygulayacağız. Ben burada da yapımını göstereceğim. Ama siz dilerseniz makrome düğüm teknikleri videomu izleyerek daha ayrıntılı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Öncelikle en sağdaki ipimizi D şekline getiriyoruz. Daha sonra soldaki ipimizi sağdaki ipimizin alt kısmından geçirerek bir düğüm atıyoruz. Şimdi aynı işlemi soldaki ip için yapıyoruz. İlk başta ters D şekline getiriyoruz ve bu sefer de sağdaki ipimizi soldaki ipimizin alt kısmından geçirerek bir düğüm atıyoruz. Modelimizdeki kavisleri vermek için bu dört ipimizi başlangıç ipimize bağlamamız gerekiyor. Burada normal bir düğüm atarken ipimizi nasıl bağlıyorsak o şekilde bağlıyorum. Ben burada iplerimi birazcık fazla bol bırakmışım. O yüzden daha sonradan iplerimi biraz daha sıklaştırdım. Siz ilk başta daha sıkı bağlayarak başlarsanız böyle bir sorunla karşılaşmazsınız.
Burada bir metre on beş santim olarak kestiğim kırk iki tane ipim var. Sizin başlangıç ipinize ne kadar gevşek veya sıkı bıraktığınıza göre bu sayı değişebilir. İlk başta sopamızda da yaptığımız gibi burada da ipimizi ikiye katlayıp daha sonra başlangıç ipimizin arka kısmından geçirip düğümlüyoruz. Bu işlemi kestiğimiz tüm iplerimiz için tekrarlıyoruz. İplerimi bağladıkça şeklim sarkmaya başladı. Az önce söylediğim iplerimi fazla bol bıraktığım kısmı burada düzeltiyorum. Başlangıç ipimi birazcık gerginleştirip o şekilde devam ediyorum. bir metre on beş santim uzunluğunda kestiğimiz yirmi bir adet ipimizi de sağ kısma taktıktan sonra orta kısma geçiyoruz. Orta kısım için kestiğimiz iplerimiz bir metre otuz santim uzunluğunda olacak. üç tane sol, üç tane sağ ve on bir tane de orta kısmı olacak şekilde ip bağlayarak bu işlemimizi de bitiriyoruz. Şimdi en sol kısımdaki ipimizi alıyoruz. Gösterdiğim kısma kadar sarma düğüm tekniği uygulayacağız. En soldaki ipi hep sağ elimizde tutacağız ve onun yanındaki ipi sağ elimizde tuttuğumuz ipin üstüne atacağız. Daha sonra alt tarafından geçirip bir düğüm oluşturacağız. Bir ipi iki defa bu şekilde düğümledikten sonra yanındaki ipe geçeceğiz. Bu şekil her ipimizi iki defa düğümleyeceğiz.
Aynı işlemi sağ taraf için de yapıyoruz. Tek farkı ipi sol elimize alıp D şeklini sağ taraftan oluşturmamız. Burada en orta kısımdaki iplerimizle üç tane kare düğüm oluşturacağız. İki kare düğümü yan yana attıktan sonra bunların ortasındaki dört adet iple bir tane daha kare düğüm oluşturuyoruz. Şimdi en son sarma düğüm attığımız kısmı ayırıp onun yanındaki ipi alıp buradaki üç ipimize daha sarma düğüm oluşturuyoruz. Düğümümüzün başlangıç ve bitiş noktasını ok işaretiyle gösterdiğim iplere göre belirliyoruz. Aynı işlemi sağ taraftaki iplerimiz için de yapıyoruz. Burada yeni bir sarma düğüme başlayacağız ve bu düğümümüzü kare düğümümüzün ortasına kadar getireceğiz. İki taraftan da sarma düğümlerimizi attıktan sonra ortada birleştiriyoruz. Burada sarma düğümümüze hem sola hem de sağa doğru ikişer iple daha devam ediyoruz.
Şimdi her biri dört buçuk metre uzunluğunda olan sekiz tane ip kesiyoruz. İplerimizin dört tanesini sol, dört tanesini de sağ tarafa bağlayacağız. Bu model için soldan aldığımız ipimizle sağ tarafa eğimli bir şekilde sarma düğümü uyguluyoruz. üç tane ipimize uyguladıktan sonra sağ tarafa geçiyoruz. Sağ taraftan da sola eğimli bir şekilde üç tane ipimize sarma düğüm uyguluyoruz. Şimdi soldan ikinci ipi alıp sarma düğümümüzü o şekilde başlıyoruz ve önündeki iki ipi sarıyoruz. Aynı işlemi sağ taraf için de uyguluyoruz. Bu sefer sağdan ikinci ipi alıp sarma düğümümüzü o şekilde yapıyoruz. Bu kısımda düğümlerimizi birleştiriyoruz. İşlemimize devam edip en sondaki ipe kadar düğümlüyoruz. Soldan beşinci ipimizi alıp sağ tarafa doğru sarma düğüm yapmaya devam ediyoruz. Sıra geldi baklava desenimizi tamamlamaya. En soldaki ipimizi alıp önündeki üç tane iple düğümlüyoruz. Daha sonra aynı işlemi sağ taraf için de gerçekleştiriyoruz. Artık sırasıyla aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Soldan ikinci ipimizi alıp sıradaki iki ipimizi sarma düğüm yapıyoruz.
Ben hem sol hem sağ kemerlerimi bitirdim. Şimdi sıra geldi bunları birleştirmeye. Birleştirme işleminden önce sol taraftaki kemerlerimizin sarma düğümlerini sağa doğru tamamlıyoruz. Aynı işlemi sağ taraf için de yapıyoruz. Bu sefer sağ tarafın sarma düğümlerini sol tarafa doğru tamamlıyoruz. Burada kemerlerimizi bağlayıp birleştiriyoruz. Burada en alt kısma sarma düğümlerle bir şekil yapıyorum. Anlatmaya çalıştığımda bayağı karıştığı için her yaptığım işlemi sırasıyla yavaş bir şekilde gösterdim.
Artık burada yeni bir modele başlıyoruz. dört metre uzunluğunda kestiğimiz sekiz tane ipimiz var. Her model için iki tane ipimizi bağlayacağız. Toplamda bu modelden dört tane yapıyoruz. Aslında kare düğümde yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Ancak kare düğümde önce sağdan D şekli oluşturduğumuzda sonrasında soldan oluştururken bunda hep sağdan D şekli oluşturup o şekilde örmeye devam ediyoruz. Eğer hep soldan D şekli oluşturursak da hep soldan örmeye devam ediyoruz. Ben düğümlerimi atarken ilk başta sağ taraftan D şekli oluşturduğum için hepsini o şekil yapıyorum. Örmeye devam ettikçe şeklimiz kıvrılmaya başlıyor.
Bir miktar örmeye devam ettikten sonra iplerimizi ikiye ayırıp iki tanesini ikinci baklavamızın içinden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra düğümlerimizi atmaya devam ediyoruz. Aynı işlemleri tekrarlayarak aynı modelden dört tane yapıyoruz. En son modelimizi de alt kısımdan geçirip o şekilde örmeye devam ediyoruz. En son sıra geldi uçlarına püskül takmaya. Ortalama on on beş santim uzunluğunda kestiğim on tane ipim var. Burada düğümümüze devam ediyormuş gibi düğümlüyoruz ancak düğümümüzü sıkıştırmıyoruz. İplerimizi iki tanesi sağ, iki tanesi sol olacak şekilde açtırıyoruz ve kestiğimiz ipleri bu aradan sokacağız. Şimdi düğümümüzü sıkıştırabiliriz.
Bazı iplerim iki kattı. O kısımları kesiyorum ve iplerimi taramaya başlıyorum. İlk başta sadece üst kısımları tarıyorum. İplerimi bağladıktan sonra taraması daha kolay olacak. İpimin tamamını değil de ortalama üçte biri olacak şekilde katmanlarını ayırıyorum ve bağlamak için o ipimi kullanıyorum. Artık püskülümüzün uçlarını da tarayıp daha sonrasında kesebiliriz. Alt kısımdaki iplerini de düzelttikten sonra artık duvar süsümüz bitti. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.